Toskana'yı gezmeye devam ediyoruz. Doğu Toskana'dayız. Doğu Toskana'nın en zengin şehirlerinden bir tanesi Arezzo'dayız. Arezzo, size hatırlatmak gerekirse, bir ipucu vermek gerekirse neresi diye e, tahminlerde bulunmak isterseniz La vita è bella desek acaba hatırlar mısınız? Her Hayat Güzeldir filminin çekildiği şehir efendim burası. E, burada başka ne var? Burada Piazza Grande'deyiz, büyük meydandayız. E, katedrali var. E, eski Etrüks şehri, eski bir Roma şehri. E, Roma şehrinden kalma e, antik bir tiyatro, e, tiyatro e, Etrükslerden kalma şahane bir ejderha çeşmesi. E, bir de Hayat Güzeldir'den e, bize kalan çok güzel sokaklar, kafeler göreceksiniz. E, Arezzo, Toskana'nın en e, zengin şehirlerinden biri dedik. Neden? Çünkü diğer Toskana'nın diğer taraflarında olmayan şey var burada. Altın var. Altın e, mücevher işlemeciliği var. Avrupa'nın birçok yerinde e, gittiğinizde, gördüğünüzde o altın işlemeler buralardan e, gitmekte. O yüzden altının getirmiş olduğu bir zenginlik söz konusu. Onun dışında tabii ki turizm var. Tabii ki e, şaraptan, zeytinyağından gelen zenginlik de e, bulunmakta. Bir de çok şanslıyız biz bugün. Eğer siz de bizim gibi şanslıysanız her ayın pazar günü açılan antika pazarlarıyla ünlü bu şehir. Şey, antik şehir, tarihi şehir merkezinde zaten yüz tane antika dükkanı bulunmakta. Bir de pazar günleri, ayın ilk pazar günlerinde beş yüzden fazla tezgah da açılınca burası bir antika şölenine dönüşüyor. Eğer siz de bir antika severseniz benim gibi aradığınız birçok şeyi burada kolaylıkla bulabilirsiniz. Ne yok ki? Masa, sandalye, porselenler, aynalar, plaklar, gramofonlar yok yok yani. E, ama öyle ucuz olduğunu da söyleyemem. E, biraz e, pahalı. En ufacık şey on euro, öyle diyeyim en azından. E, ama gezin, görün, şu ambiyansı yaşayın. Ve Hayat Güzeldir e, filmini hatırlarsanız gelmeden bir gün önce ya da gelmeden önce izleyin ve o sokaklarda o filmi düşünerek kaybolun. Biz öyle yapacağız.
Facciamo tardi a scuola, vai! Oh, c'è un cavallo! C'è un cavallo, c'è due cavalli!
C'è un cavallo!
Guido, smettila con questo campanello, mi hai intontita!
Ma non sono io, è Giosuè!
Non sono io, è il babbo! Basta, fatemi scendere!
Şimdi Arezzo'da sokaklarında, Arezzo'nun sokaklarında kaybolurken, Hayat Güzeldir filmin, filmine sahne olacak sokaklarda gezinirken e, sizlere bir hikaye anlatmak istiyorum. Çünkü e, bizim topraklarla alakalı bir hikaye bu. Nasıl ki e, Ejderha Çeşmesi'nden bahsetmiştim, hatırlıyorsunuz. Etrüks zamanından, Etrüks'ten kalma. Şimdi o ejderha aslında bir yaratık. Aslan başlı, yılan kuyruklu, gövdesinden keçi başı çıkmış bir yaratık. Ee, eğer Antalya taraflarına gittiyseniz Olimpos'a gelmeden önce Çıralı diye bir e, ören yeri var. E, bilirsiniz, ören yeri gezenler mutlaka duymuştur. Çıralı'nın orijinal adı Kimera. Ee, öyle ki bu e, Kimera e, yaratık burada yaşarmış. Kimera, kimerizmin de e, <clears throat> çıkış noktası. Kimerizm neydi? E, farklı dokuların bir arada ortaklaşa bir şekilde çalışabilmesi. Bu ayrıca organ naklinin de bu ayrıca <laughs> organ naklinin de e, çıkış yeri olmuş. E, işte bizim bu e, Kimera yaratığımız hem buralara kadar gelmiş hem de tıp alanına katkısı olmuş. Bu bilgiyi de paylaştıktan sonra biz gezimize devam ediyoruz.